Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim, çok şükür elhamdülillah. Bugün yine çok güzel farklı bir model ile geldim arkadaşlar. Modelimizin yapım aşamasına geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil butonunu aktif hale getirirseniz bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Videoma da destek için beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Hemen vakit kaybetmeden modelimizin yapım aşamalarına geçelim inşallah. Şöyle 3 rengimi ayarladım arkadaşlar. Yazmamın rengine şöyle uydurmaya çalıştım. Sizlere model anlattığım için çok fazla renk seçeneğim olmuyor arkadaşlar. Siz farklı renklerde, farklı yazmalarda kullanabileceğiniz modellerle karşınıza gelmeye çalışıyorum inşallah. Hemen vakit kaybetmeden yapım aşamasına geçelim. Ben sizler için şöyle modelimi başladım. Şöyle ara modelimizi yerleştirdim. Şimdi birlikte çiçeğimizi ve ara modelimizin yapımını göstereyim inşallah. Alt zürafamı gittim arkadaşlar. Hemen üstteki zürafamızı gidelim. Bir tane zürafa yaptım. Yanına tekrar bir zürafa daha yaptım arkadaşlar. İki zürafa yaptım. Üstüne geri dönüyorum arkadaşlar. Şöyle 1, 2, ikinci zürafanın üzerine geri dönüyorum. Hemen alttaki zürafaya dönüyorum. Yine alttaki zürafaya geçtim. Şu şekilde ikili zürafamız yukarıda kaldı. Hemen ara mesafesini koyuyorum. Buraya arkadaşlar gülümüzü yerleştireceğiz. Ara mesafesi için 3 tane zürafa yapıyorum. Dördüncü zürafaya ara modelimizi yerleştiriyoruz. Zürafanın içine geri dönüyorum. Üstte çiçek kirpiğimi yapıyorum. Hemen bir sonraki zürafaya ipimi indirdim. Yine gösteriyorum. Zürafama düz bir şekilde geçişimi yaptım. Zürafanın içine geri dönüyorum. Aradaki ipimden geçtim ve küçük bir kirpik yerleştiriyorum.
İki tane yan yana yerleştirdik. Bir tane daha yapmak istiyorum arkadaşlar. Zürafamı yaptım. İçine geri dönüyorum. Kirpiğimi yerleştirdim ve ipimi aşağıya aldım. Bu şekilde ara modelim devam edecek. Beşli ara modeli yapıyorum arkadaşlar. Ben sizlere model olsun diye burada bıraktım. Şöyle beşli ara modeli yerleştirdim. Şimdi şu kısma modelimizi yerleştirelim. Krem rengini kullandım. Şimdi koyu pembeyi kullanacağım arkadaşlar. İpimi taktım iğneme. Şöyle kenara çekeyim. İkili küçük bir dağ yerleştirmiştik. O dağın tepesine iğnemi, ipimi sabitleyip başlıyoruz. Bu şekilde sabitledim. Hemen yandaki zürafanın tepesine geçtim. Tekrar geri dönüyorum. Şu şekilde geçişimi yaptım arkadaşlar. 1 2 kirpik yapacağım arkadaşlar. Üstüne 8 adet yan yana kirpik yerleştireceğim. 4 oldu. Aynı yuvanın içine 8 tane kirpik yerleştiriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 kirpiğimi yaptım. En sondaki kirpiğin üzerine ipimi aldım. Bu şekilde. Şimdi modelimi yavaşça çeviriyorum. Üstteki kirpiklere zürafa yaparak diğer kirpiklere geçiyoruz. Zürafa yapıyorum.
Bu şekilde kirpiklerimi yaptım. Şimdi modelimi tekrar yüzünü çevirdim. İlk gözün içine kirpik yapıyorum. Kirpiğimi kenara çektim. Yanına iki tane daha yapacağım. 3 tane kirpiğim oldu arkadaşlar. Şimdi kirpiği 1, 2, 3 iğnemi taktım. İpimi üste attım. Bunu da alttan aldım ve düğümümü çektim. Şu şekilde küçük bir tomurcuğum oldu. Şöyle yaklaştırayım. Buradan ipimi direkt aynı yuvanın içine alıyorum. Şöyle ayarladım. Biraz mesafe bıraktım şu şekilde. Bir sonraki gözün içine sıfır mesafe ile geçtim. Buraya 3 tane yan yana kirpik yapıyorum. Şöyle 3 tane yaptım. 1, 2, 3. Üçünü iğneme taktım. İpimi üste aldım. Alttaki ipimi de aldım ve düğümümü çektim. Yine küçük bir tomurcuğum oldu arkadaşlar. Şimdi alta tekrar iniş yapıyorum. Yan tarafa sıfır mesafe ile geçtim. Kirpik yapıyoruz. 1, 2, 3. 3 tane yuvanın içine kirpiğimi yaptım. Üçünü topluyorum. 1, 2, 3. Aynı yuvanın içine ipimi tekrar aşağıya aldım. Bir sonraki kirpiğimize geçtim ve yine kirpikleri yerleştiriyorum. 1, 2, 3. Üçünü topluyorum.
Bütün gözlere aynı şekilde kirpik yapıp tomurcuklarımızı yerleştiriyoruz arkadaşlar. Üçünü topladım. İpimi aşağı aldım. Son iki gözümüz kaldı arkadaşlar. Yine gösteriyorum. 3 tane yan yana kirpiğimi yerleştiriyorum. 1, 2, 3. Modelimi topladım. Kirpiklerimi, tomurcuk oluştu. Hemen ipimi aşağı aldım. Son kirpiğimizin, zürafamızın içine geldik. 3 tane yan yana kirpik yerleştiriyorum. Kirpikleri sıkıladım. 1, 2, 3. Hemen aldım. Modelimiz tamamlandı arkadaşlar. Şöyle ipimi çıkartıyorum. Oldukça hoş, kolay bir model oldu arkadaşlar. Evet, son haliyle şöyle göstereyim. Oldukça kolay, güzel, çok hoş bir model arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.